Arkadaşlar selamlar. Yeni bir episodla karşınızdayız. Bugün Burak'la beraber gönüllülük üzerine konuşacağız. Neden bu topiği seçtiğimizde birazdan anlayacaksınız. Çünkü aslında Burak'la bizim tanışmamızı sağlayan neden gönüllülük? Bir uluslararası bir projede ikimiz de gönüllü olarak çalıştık. Bu sayede tamamen organik olarak tanışma imkanı bulduk. Yaklaşık 12-13 senedir de iletişimimiz kesilmedi. 2011'de Erzurum'da tanıştık Burak'la. O farklı bir roldeydi. Ben farklı bir roldeydim. Burak, sen nasıl bir roldeydin abi?
Benim rolüm gidene kadar belli değildi. Ben gittim.
Öyle mi?
Evet. Yani bir şekilde bir rol var ama yani net olarak belli değil. Ben gittim. Bir gün
Hangi projeydi bu arada? Biraz da projeden de bahset lütfen.
ha, tabii projeden bahsedelim. Şimdi Türkiye tarihinde kritik bir olay. İlk defa universiade düzenleniyor. Universiade da aslında biz bildiğimiz olimpiyatların üniversite versiyonu. Yani çok büyük bir olay. Bunun için işte atlama kuleleri yapılıyor Erzurum'a, özel pistler açılıyor. Ciddi bir yatırım var. Yani çok büyük bir proje ve bunun için de bir şekilde hani çalışanların haricinde üniversiteli öğrencilerden, bazı liseli öğrencilerden destek olunması adına bir başvuru açılıyor. İşte ben farklı başvuruyorum. Ömer orada farklı başvuruyor. Ben Ankara'dan ODTÜ'den bir arkadaş grubuyla gelmiştim. Yani başvuru kriterleri, mülakat falan filan zor bir süreçti aslında. Hani öyle çok kolay da bir süreç değil ama şimdi biz gittik işte bir gün önceden vardık. Ya görev tanımlarında bir şeylik var böyle, bir muğlaklık var. İnsanlarla konuşuyoruz, ediyoruz. Ya biz ODTÜ'lüyüz, biz ateşi oluruz, biz çok iyi oluruz falan diye diye ben abi
İlk başvuru yaptığın zaman bunlar belli değildi. Yani sen sadece gönüllü olarak başvurdun değil mi?
başvurmuştum. Evet. Orada ben İsveç ateşesi olarak atanmış oldum en sonunda. İşte İsveç takımı gelecek vesaire. Diğer ateşelerle tanıştık. Güzel iş yani. Hani baktığın zaman ülkeyi gezdiriyorsun. Bir noktada işte onların işlerine yardımcı oluyorsun falan. Ve günün sonunda yani o yaklaşık 2 haftalık sürecin içinde muazzam bir deneyim kazandım. Harika insanlarla tanıştım. Ve bu nedenle gönüllülük. Yani gönüllülük neden önemli? Hayatta anı bıraktırır, network sağlar ve seni gerçek hayata hazırlar. Yani bir öğrenci olarak, ben daha üniversite hazırlıktaydım o noktada. Bir öğrenci olarak neyi başarabilirdim? Mesela, değil mi? Ama o bana özgüven verdi. Bu arada öncesinde de ben üniversiteye başlamadan önce de FIBA Olimpiyat Oyunları'nda Ankara'da, orada da sahada Biletlerde yön veren kişi olarak çalışmıştım. Yani hani o spordaki ikinci deneyim.
O kişi sendin. O yerimi gösteren kişi sendin.
<laughs> Yerinizi gösteren kişilere karşı biraz dikkatli olun arkadaşlar.
Aynen, çok güzel şeyler. Ben de biraz bahsedeyim. Şimdi öncelikle gönüllülük nedir ondan da biraz bahsedelim. Belki çok genç arkadaşlar da şey yapabilirler. Bir organizasyon, bir topluluk, bir aktivite, bu tarz şeylere karşılık almadan dahil olduğunuz ve mümkün olduğu kadar bir amaç uğruna dahil olduğunuz projelere ya da aktiviteye gönüllülük deniyor. Yani gönüllülük dediğimiz sadece bir yerde durmak değil, onun bir hedefi de olmalı. Bir sonuca ulaşmalı. Sizin yaptığınız gönüllülüğün bir fayda sağlaması gerekiyor. Herkesin kendine göre faydası farklı. Kimi spor aktiviteleri olabilir, kimi başka olabilir. Human, yani insanlara yönelik böyle sağlıklarına yönelik gönüllülük yapabilirsiniz. Dünya eğitime yönelik gönüllülük yapabilirsiniz. Benim için gönüllülük karşılıksız olarak verdiğim ve bu süreç içerisinde çok güzel deneyimler kazandığım, insanlarla tanıştığım bir aktivite. Gönüllülüğün güzelliği de şu arkadaşlar. Ben bunu kardeşime, çevremdeki herkese şiddetle tavsiye etmemdeki neden şu. Şimdi staja başvurduğunuz zaman staj bulmak zor. Talep çok yüksek. İşte çalışmak, yani aynı zamanda staja girdiğiniz zaman bir finansal geri kazanım alıyorsunuz. İşe girdiğiniz zaman finansal geri kazanım alıyorsunuz. Çalıştığınız yerde ki sizin yöneticinizin, tabii şansa göre değişebilir bu ama otoritesi oluyor sizin üzerinizde. Yani size bunu yap dediği zaman yapmak zorundasınız. Gönüllülükte de biraz öyle ama gönüllülüğün güzelliği siz karşılıksız bir şey yaptığınız için aradaki iletişim çok daha güzel oluyor. Yani bir dernekle eğer bu işi yapıyorsanız derneğin başkanıyla siz arkadaş gibi oluyorsunuz. Çünkü onun için siz vazgeçilmez bir asetsiniz. Siz karşılıksız olarak burada o amaca destek vermeye gelmişsiniz. Aynı masada yemek yiyorsunuz. O sizin omzunuza dokunuyor. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun diyor. Genellikle bu insanlar tecrübeli kişiler oluyorlar. Ya da az önceki Erzurum Olimpiyat'dan, Universiade'dan bahsedersek, Universiade'ın yöneticisi gelmişti, bizim odamızda sohbet etmişti, oturmuştu, geçmişti. Normalde şirkette bunları görmeniz imkansız. Yani siz bir amaca hizmet ediyorsunuz gönüllü olarak. Bu süreç içerisinde de çok güzel imkanlar elde ediyorsunuz. Bir işi de yaptığınız için tecrübe de kazanıyorsunuz. Burak İsveç ateşesi olarak gitmişti. Ben de kardeşimin yönlendirmesiyle başvurmuştum. Kardeşim Erzurum'da tıp eğitimi alıyordu. Dedi ki böyle bir şey var dedim. Ben de başvurayım bari. Gittim başvurdum. Ben bölümüm business olduğu için beni finansal bölümü verdiler ama dil bölümüm, yani dil olarak iyiydim ben. Rusça da o dönem şakır şakır devam ediyordu. Finansalla takıldım ama o da biraz beni kastı. Çünkü finansal dediğin firmalar geliyorlar, bir depozito yatırıyorlar, bir şeyler bir şeyler oluyor. Dedim ki ben biraz kabımı aşayım. İşte Burak'la tanıştım, diğer arkadaşlarla tanıştım. Kendimi joker şekilde aslında de facto ateşe yaptım. Belarus ekibine destek oldum, Rusya ekibine destek oldum, Ukrayna ekibine destek oldum, İsveç figure skating ekibine destek oldum. Burak, senden gizli gizli ekip çaldım, evet.
Hatırlıyorum. <laughs>
Ve çok güzel bir şey oldu. Mesela o organizasyonda ne gibi şeyler öğrendin? Birkaç tane aklına gelen şeyler var mı Burak, ben bizle paylaşabileceğim?
Aslında basit gibi görünüyor değil mi adı olarak gönüllülük, ama o kadar fazla üzerinde sorumluluk var ki. Yani o İsveç takımını biz toplamda işte yanlış hatırlamıyorsam 3 kişiydik. Bir de işte sen de arada destek olmuşsun. <laughs> Sağ ol. <laughs> Yani bu 3 kişinin üzerinde çok ciddi bir sorumluluk vardı. Bir, takım olmayı öğreniyorsun. İki, gerçekten sana verilen bir görev var. Ve bu görev şu. Yani İsveç'in sonuçta bir takımı var ama İsveç'in takım koçu var. İsveç'in takım başkanı var. Şimdi bunlar seninle birlikte oradalar. Sen üniversite birinci sınıf öğrencisisin. Aslında şirkette sana bir nasıl görev veriliyorsa iş hayatına girdiğinde benzer bir görevin var. Sabah erken kalkıyorsun. Takımına konsantre olman lazım. Onunla birlikte gideceğin yeri hazırlaman lazım. Arada sorunlar çıkıyor. Araç bulunamıyor. Ya da işte herhangi bir başka lojistik sorun çıkıyor. Ya bunları çözüp bir noktada o hızlı aksiyon alabilmeyi pratik ettiğim bir ortam. Yani bu çok büyük bir deneyim. Ve bunu yaparken de müthiş insanlarla tanışıyorsun. Yani oradan tanıştığım insanların çok önemli görevlerde olduğunu biliyorum şu an. Senin gibi yakın arkadaşlarım var ama hani hala çevremde olup uzak, biraz daha uzaklaşmış ama çok önemli pozisyonlarda olan insanlar var. Ya bu neden? Çünkü bu kişiler aslında çok küçük yaştan beri sorumluluk almış oluyorlar ve iş hayatını öyle projelerde deneyimlemiş oluyorlar. Ben şundan da bahsetmek istiyorum. Şimdi biz spor odaklı gittik, universiade vesaire, ama başka tarz gönüllülük fırsatları da var. Yani ben çok daha öncesinde aslında mesela kendimden bahsetmek gerekirse bu noktada gönüllülükle tanıştım. 17 yaşındaydım. İlk defa 16-17 yaş civarı böyle tam o noktada ben Fransa'ya gittim. GSM ile, Gençlik Servisleri Merkezi. Ankara'da uluslararası kamplara, uluslararası organizasyonlara bir açılan nokta. İstanbullu olanlar Genç Tur'u bilirler belki.
GSM şeyde miydi? Tam böyle Bu Dost Kitabevi'nin aradaki sokaklarda bir yerlerde. Benim arkadaşım da gitmişti. Hatta GSM'nin ofisini biz 3. katta bir yerde böyle binada 2 katlı gidip ziyaret etmiştik. Çok da değişik böyle içeride dünyadan farklı farklı yerlerden resimler var. Doğru mu biliyorum? Hatırlıyor
İyi hatırlıyorsun. Çok iyi hatırlıyorsun. İki katlı böyle asma katı var. Ve şey, yani aslında şey, bir binanın dediğin gibi bir kaç katlı hatırlamıyorum bina ama yani bir binanın en üst katı asma katla beraber GSM'nin. Yani çok çok keyifli bir ortam. Ben daha sonra orada Türkiye'de de kamp liderliği yaptım iki farklı organizasyonda.
Evet.
Yani hani aslında kampçı olarak gittiğim yurt dışına birkaç sene sonra gelip kamp liderliği yaptım. Yani çok büyük tecrübeler ve bu şeyle alakalı. Yani aslında bir noktada ülkeye hizmetle de alakalı. Yani biz bir vatandaş olarak büyüyoruz. Bir fikir sahibi oluyoruz. Ve ondan sonra işte ülkeye gelen kişilere bu noktada bir fayda sağlamış oluyoruz. Onları Türkiye için, gönüllülük için, Türkiye'de gönüllülük için kanalize etmiş oluyoruz. Ben böyle de bir noktadan bakıyorum aslında bu işlere.
Burada aslında şey çok şaşırtıcı. Bu söylediğin de çok ilginç. Çünkü ben Universiade'dan hem öncesinde hem sonrasında dünya kadar gönüllülük yaptım ve bir anda aslında sen bir üniversite öğrencisiyken ya da farklı yaşta da olabilirsin, bir anda temsilci olmaya çalışıyorsun. Çünkü orada sen Ömer değilsin orada, sen Burak değilsin orada. Aynı zamanda mesela az önce söylediğin örnek çok güzeldi İsveç takımı ile ilgili. Sana İsveç takımının ateşesi ol diyorlar ama detaylar yok. Adamların araca ihtiyacı var. Adamların birisinin kolu kırılıyor, birinin bir şeyi oluyor. Bir anda problem solver'a dönüşüyorsun. Çok değişik bir şey oluyor. Mesela bazı kişilerin üzerinde ismi ve ülkesinin resmi bulunabiliyor ama daha çok ülke resmi bulunmuyor da konuştuğu diller olarak şöyle birkaç bayrak bulunuyor. Genellikle de bu konuştuğu diller İngilizce ve Fransızca dışındaysa gösterdiği bayrak başka bir bayrak varsa o kişi o ülkeden olduğu anlamına geliyor aşağı yukarı. Hemen farklı arkadaşlıklar da kuruyorsun. Yani gerçekten çok şaşırtıcı. Mesela bizim katıldığımız Erzurum'da da vardı. Hem lokal gönüllüler vardı hem uluslararası gönüllüler vardı. Yanlış hatırlamıyorsam Rusya'dan gönüllüler vardı. Çünkü Rusya'da birkaç yıl sonra Rusya'da düzenlenecekti bu aktivite. Şaşırtıcı bir şekilde benim o aktiviteyi düzenleyecek kişilerle de çok samimi arkadaşlıklar edinmem sonucunda Rusya'daki düzenlenen universiadede direkt davet alıp kendimi Rusya'da bulmam gibi bir hikaye de gerçekleşti. Yani dediğim gibi kapılar kapıları açıyor arkadaşlar ve orada Burak benle tanışıyor, ben Burak'la tanışıyorum. Bakıyorum Burak Connecticut'ta eğitim alıyor. Ya diyorum Burak ne yapıyorsun? Diyor ki eğitim alıyor. Diyorum ben de mi yapsam? Yani çünkü siz Sizin zamanınız ve mananız, mana lafını bazen seviyorum benim, enerji gibi düşünebilirsiniz. Mananız kısıtlı, bir araştırma şeyiniz kısıtlı olabiliyor. Çevrenizdeki arkadaşlarınız, aileniz bir şey yaptığı zaman hemen onları kopyalamamız, sizin de yapabileceğiniz. Çünkü bazen belirli şeyleri gördüğünüzde ya ben bunu yapamam diye içinizden düşünebiliyorsunuz. Ama Burak bakıyor, Ömer yapmış. Ömer çok iyi çocuk. Yetenekleri bana yakın. Ben neden yapmayayım? Abi nasıl yaptın diye bana soruyor. Ben de açıklıyorum. İmkan varsa o da oluyor. Yani böyle bir etkileşim imkanı da doğuruyor. O yüzden hem gönüllülük hem diğer imkanları kovalamak gerekiyor. Birkaç tane de site paylaşalım aslında Burak.
Verelim. Ya ben özellikle AB ilanı çok kullanmıştım öğrencilik yıllarımda. Çeşitli
AB İlan ne yapıyor abi? Neler buluyoruz orada?
Evet abi, şimdi çeşitli segmentler var. Örneğin gönüllülük segmenti var. Eğitim segmenti var. Burs segmenti var. Proje segmenti var.
Avrupa Birliği projelerinde gönüllülük imkanları sağlıyor, öyle mi?
Dediğim gibi mesela burs almak istiyorsunuz. Siz işte gönüllülük odağınız yok bu noktada. İşte üniversiteden mezun oluyorsunuz, master yapalım diyorsunuz. O noktada da bursları da takip edebilirsiniz. Aslında bu bir yani go to platform dediğimiz noktadan, yani her şeyi bu geniş çevrede eğitimdir, burstur, gönüllülüktür, projedir size açan bir yer. Güzel network sağlayabilecek bir yer. Onun haricinde de Erasmus Plus çıktı. Biz de mezun olmaya yakın Ömer. Yani aslında bizim gönüllülük, Avrupa Birliği gönüllülük projeleri Erasmus çatısı altında birleşti. Erasmus Plus oldu. Erasmus Plus'ta da bildiğimiz üniversitedeki değişim programına ek olarak bir de gönüllülük programları açıldı. Yani 6 aylık, 3 aylık, 1 yıllık, uzun süreli de olabiliyor böyle 1 yıllık tarzı. Mesela işte herhangi bir Avrupa ülkesinde projeye göre açılıyor. Orada çeşitli şartları var. O şartlara uyduğunuz noktada ufak da bir bütçe veriyorlar size, harçlık tarzı. Bu şekilde orada da yine bir gönüllülük yapmış oluyorsunuz. Onun dışında GSM'den bahsettik. İstanbullular için Genç Tur var. Bunlar uluslararası kamplara gönderiyorlar. Uluslararası kampların amacı da aslında burada bir birliktelik sağlamak, insanlar arasında kültürel iletişimi sağlamak ve dünyanın ve Avrupa'nın farklı yerlerinden sizin aşağı yukarı yaş grubunuzda insanlarla belirli bir sosyal projede, belirli bir restorasyon projesinde, kültürel projede çalışma imkanı sağlıyor.
Yani ben de birkaç tane ekleyebilirim. Salto diye bir tane web sitesi vardı. Ben oradan bakıyordum. Aynı zamanda arkadaşlar bunlarla sınırlı kalmayın. Olimpiyatlar için olimpiyatların kendi, yani olimpiyatlar her 4 yılda düzenleniyor gibi düşünebilirsiniz ama bunların yazı oluyor, kışı oluyor, ya pre planları oluyor, sonrası oluyor. Bunları mesela İngiltere'deki olimpiyatlara ben başvurup kabul almıştım. Başka işlerimden dolayı katılamamıştım ama yani onları da takip edelim. FISU, Bizim universiade düzenleyen organizasyon ismi FISU. Aynı zamanda FIFA, FIFA Futbol Organizasyonu. Yani FIBA, onların da her yıl Avrupa Birliği, Avrupa Basketbol Şampiyonası düzenliyorlar, başka şeyler yapıyorlar. Yani bunları takip ederseniz bazı gönüllü projeleri arkadaşlar bu arada sizin uçak biletinizi falan karşılayabiliyor. Genellikle gönüllülükler neyi karşılar? Bunu da söyleyeyim. Sizin konaklamanızı ve yemeğinizi karşılar. Genellikle ulaşımı karşılamazlar genellikle. Ama gönüllülükten gönüllüye de farklılık gösterebilir. Ama alacağınız tecrübeyi de düşündüğünüz zaman inanılmaz büyük bir tecrübe alıyorsunuz. Avrupa Birliği gönüllülük projelerinde size hem ulaşım, hem konaklama, hem yiyecek, hem de harçlık veriliyor. Bunu unutmayın. Bazı büyük çaplı projelerde de bunlar sağlanabilir. Projeden projeye farklılık gösteriyor ve bunlar bir yandan da bond oluşturur. Mesela ben herhangi iki tane üniversiteye de katıldım ben ama herhangi bir başka bir üniversiteye katılmış biriyle de sanki arkadaşmışçasına, sanki beraber çalışmışçasına bir araya gelebiliyorsunuz. Benim görevlerim Erzurum'da çok farklıydı ama dediğim gibi ben finans bölümünde başlayıp en son Belarus'un ekibiyle sohbete kadar gitmiştim. Şey çok şaşırtıcıydı. Belarus ekibine, Amerikan ekibine de ben bu arada bayağı destek oldum. Belarus'tan bir tane amca geldi. Kimse konuşamıyor Rusça. Ben adama destek oldum. Adam beni görüyor, selam diyor, hadi diyor yemeğe gidelim falan. Yemek yiyoruz, onu yapıyoruz. Alexi'ydi yanlış hatırlamıyorsam ismi. Kanka olduk adamla. Erzurum'da kış ortasında kanka olduk. Orada da şey çok önemli. Böyle universiade gibi yerlerde size böyle rozet verirler, pin verirler falan. Çok önemli. Size bir pin verdikleri zaman en mutlu oluyorsunuz. Adam bana pin veriyor, bir şey veriyor. Çok da umurumda olduğundan değil ama veriyor, mutlu olduk. En sonunda geldi. Ömer dedi çok teşekkür ediyorum, çok destek verdin dedi. Belarus'a gelirsen beni ziyaret etmeni isterim dedi. Kartı verdi. Karta bir baktım. Rusça bir kart. Minister Gosudarstvo'ya falan bir şeyler yazıyor. Baktım adam spor bakanıymış. Belarus Spor Bakanı <laughs> ile benim çok samimi bir ilişki kurmuşum orada. Sonradan gitmem imkanı olmadı. Gitme imkanı olmadı. Yüksek ihtimal adam da değişmiştir ama yani böyle küçük anekdotlara da denk gelebiliyorsunuz. Böyle bir benim son bölümüm bu şekilde olsun. Bunu ilk defa duydun değil mi Burak?
Bunu ilk kez duydum. Kart evde mi? Onu merak ediyorum ben.
Ya kart kesin bir yerlerdedir de bizde kart çok. <laughs>
<laughs>
Yani LinkedIn'i verseymiş ya da Instagram'ını verseymiş, o zamanlar çok, yani kullanımı çok sınırlıydı.
O
O yüzden kullanmıyorduk ama kart evde olunca da bir de 2011'den bahsediyoruz. Adamın yaşı da vardı. O emekli olmuştur yüksek ihtimal. Yani.
zaman bizi dinleyen arkadaşlar varsa bu anekdot onları çok şey hatırlatabilir. Bu bölümde bununla kapatalım. Yani zirveye ulaştık bence.
Aynen.
Bakanla kanka olmak için gönüllülük yapılır.
Bak bakanla nasıl kanka oldum diye.
<laughs>
Tamam.
Süper.
Arkadaşlar herkese iyi günler dileyelim. Bitirelim.
Sonraki bölümde.